Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Multiplayer Sistem serimizin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde yapacağımız iki şey var. İkisi de basit şeyler, hani bunları da bitirelim, çıksın aradan diye. Biri error widget, yani hata widget'imiz, böyle hata olduğu zaman karşımıza çıkacak ekran. Bir de aralarda yükleme ekranı yapacağız. Şimdi girelim error widget'ımıza. Öncelikle bir ne atayalım? Pa- panel miydi onun adı, neydi? Border. Bir border atayalım. Şöyle hata widget'imiz şu, şu kadar bir şey olsun. Daha sonra bunun anchors'unu orta diyelim. Şöyle şunun üzerinden ayarlamaya çalışın. Ee, şu an tam ayarlayamadık sanırım ama. Neyse, olduğu kadar. Daha sonra brush color'dan bunun ben böyle rengini açık bir şey istiyorum şu anlık. Daha sonra bir tane daha border atayalım güzel olması için. Bunun padding kısmından kenarlardan yirmi beş verelim böyle. Daha sonra tekrar brush color'dan bunu biraz daha koyu yapalım böyle. Daha güzel olması için. Ee, daha sonra yazı ve altına buton eklememiz için bir tane vertical box ekleyelim. Vertical box neydi? Birkaç şeyi alt alta sıralayabiliyorduk. Buna da bir padding verelim. Daha sonra buradan ee, text koyup daha sonra alt tarafa da bir tane buton koyalım. Butona da bir tane text atayalım. Ee, hatta şuradaki butonlardan birini alabiliriz. Şu butonu şöyle şuradan C T R L C deyip şuraya C T R L V diyebiliriz. Buraya D T diyelim. Sonra buraya tamam deyip bunun adını da ok buton diyelim mesela, yani normal şey biçimde. Bu yazının şeyini biraz küçültebiliriz. otuz. Tamam.
Ve buraya mesela anlamamız için hata ve bunun adını da hata yazısı diyelim. Öncelikle bu hata yazısını göstermek için bir tane değişken oluşturalım. Bunun adını da ee, hata mesajı diyelim. Ve buna text diyelim. Daha sonra bunu public yapalım. Bunun niye olduğunu göstereceğim. Daha sonra designer'a gelip buradan hata yazısını seçip bind deyip hata mesajı diyelim. Tek yapacağımız işlem burada tamam tuşunu basınca kapatmak. Ok butona basıldığı zaman remove from parent. Yani bu widget'ı kaldıracak. Ee, şimdi bu oda kura gerek yok. Bunu kapatabiliriz hatta. Yapmamız gereken başka bir şey var mı şu anlık? Yok. Bunu böyle yaptık. Şimdi gelelim. Biz hatalarımızı nerede veriyorduk? Blueprints'e girip Multiplayer Game Instance'e girelim. Hatırlarsanız şöyle bir şey yapmıştık böyle hatayı göster diye. Ee, hatayı göster deyince mesela şuradan girelim buraya. Exec kısmından Create Widget diyeceğiz. Hata ekranını göster yoktu değil mi? Yoktu, tamam. Create Widget dedik. Buradan seçelim error widget'ımızı. Daha sonra buradan set hata mesajı. Bu şekilde buraya böyle yaparak en son add to viewport diyelim ki ekranda gösterelim. Ne yaptık? Eğer hata olursa burada hani hata olarak mesajı yazıyorduk. Mesela oda kurulamadı diye. Geldi buradan bu mesajı taşıdı buraya. Buradan sonra dedik ki bir error widget oluştur. Bunun hata mesajını buna eşit dedik. Gittik buna yazdırdık. Daha sonra bu error widget'ı ekrana gösterdik ve devam etti yoluna. Elektrik. Ee, hatta denemek için mesela oda oluşturduğumuz zaman şuraya bunu bağlayalım. Sadece göstermek için, siz buraya yapmayın. Ne yaptık? Oda kurduğumuz zaman Bu arada e, ikili açarsanız birbirine katıldığını göreceksiniz. Yani o aşamaya geldik. Oyun kur deyip oyunu kur diyelim. Evet, gördüğünüz gibi o da kurulamadı dedi bize. Böyle hatayı verdi. Hatta bunun justification'ını orta yaparsak daha güzel olur. Ee, error widget'a gelip bunu seçip justification nerede? Orta deyip e, fill deyip bu yazıyı da ortaya alırsak her zaman böyle ortada bulunacaktır. Ee, şimdi burayı düzeltelim. Gelelim loading screen'imize. Loading screen'imiz çok kolay zaten. Gelelim buradan U I'ya. Buradan yükleme ekranı. Kaç dakika olmuş? Daha altı dakika olmuş. Güzel. Buraya e, canvas panel değil de ne koyalım buraya? Bir tane image atasak olur mu acaba? Atayalım, deneyelim. Şöyle şuraya tamamını kaplasın. Ve en önemli özelliği olan anchor'u fullleyin. Çünkü eğer anchor'u fulllemezseniz böyle image buralarda falan kalır. Yani ekranı full kaplamaz. Bunu mesela böyle grimsi bir şey derim. Ok. Daha sonra bir tane horizontal box ekleyelim. Buraya da yükleniyor yazısı koyalım. Güzel olsun yani, o kadar da kötü olmasın. Text deyip buraya yükleniyor. Fontunu da otuz yapalım. Daha sonra bir tane de alt taraftan primitive sekmesi var. Burada böyle değişik animasyon şeyleri bulabilirsiniz. Mesela bunu fill diyelim önce bir. Daha sonra bu horizontal box'a basıp bunu böyle küçültebiliriz. E, şimdi bunun ayarlarına bakalım. Mesela radius'ı genişletebilirsiniz. Pardon, radius. Radius'ten değil de böyle saçma oluyor çünkü. Bunu boş verin. Period da dursun. Bu böyle dönüş hızı. Image kısmından bunun şeyini arttırabilirsiniz. on altıya on altı mesela. Gördüğünüz gibi daha çok büyüdü. Ve bunun padding kısmından left'inden on verelim buraya. Ve bu yükleniyor yazısını orta tarafa alalım. Bu şekilde. Daha en sonda anchor'unu köşeye alalım. Ve yükleme ekranımız da tamamlansın. Neyse, şimdilik dursun, bakalım çalışıyor mu?
Evet, widget göstermedi. Neden göstermedi? Göstermesi lazımdı normalde. Bakalım. Evet, oda kur dediğimiz zaman şuraya şöyle bir delay koyalım. Küçük bir delay. Bu yüzden olabilir. Şimdi deneyelim. Evet. Oraya hemen işlem olduğu için, hiç beklemediği için orada widget'ı oluşturmuyor. Gördüğünüz gibi yükleme ekranımızda oldu. Evet, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı. Beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yoruma yazarsanız seviniriz arkadaşlar.